Feride?
Uyumuşum kısacık. Ah, rüya bile gördüm. Sen de vardın. Sen, ben, Besime teyzem, Seyfettin eniştem. Pikniğe gitmişiz. Kamran da vardı. Sonra ben bir küçük kız çocuğunun elinden tutuyorum. Adın ne diye soruyorum. Munise diyor gülümseyerek. Kızın adı Munise'ymiş. Kamran'la benim kızımmış meğersem. Sonra bir çoban aldatan kuşu düşüyor önümüze.
Feride, polisler okulda. Ben de sana haber vermek için köşke gelecektim. Kamran'a yardım ettiğin için seni arıyorlar.
Kimse yok diyorum size. Feride gittiler.
Konağa da gitmişler midir acaba?
Gitmemişlerse de gideceklerdir muhakkak.
Ne yapacaksın Feride? Nereye gideceksin? Bize mi gitsin acaba? Babam yardımcı olur sana.
Ben başımın çaresine bakarım. Beni merak etmeyin. Lakin ilk evvela benim buradan bir kurtulmam lazım. Benim eşyalarım nerede?
Yeni bir kız geldi de.
Biraz burnunun kırılmasına ihtiyacı var. Aşırı dik zira.
Benim yerime kondu diyorsunuz yani. Peki, isabet olmuş. Biz de ihtiyaçlarımızı karşılarız.
Frenk çikolatası.
Ne yapıyorsun sen? Dokunma eşyalarıma. Çalıkuşu olacaksın sen. Ne yapıyorsunuz ya? Bırakın beni.
Hemşirem üşütürsün.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Feride, senin ne işin var burada?
Eline ne oldu? Ne yaptın eline?
Evvela sualime yanıt ver. Neden buradasın? Neden mektepte değilsin?
Mahcemaline hasretliğinden değil. Beni de arıyorlar. Karnavaldan birlikte kaçtığımızı casuslamışlar. Ta mektebin oraya kadar gelmişler beni soruşturmaya.
Bir o eksikti zaten. O da oldu. Öyle dikilip duracak mısın? Hadi.
Toplantın fena geçmemiş anlaşılan.
Evet, gayet renkli geçti.
Acıyor mu? Çok kanamış.
Ah, geçti geçti. Geçti, mühim değil.
Kim yaptı? Vazifedaşların mı yaptı hakikaten?
Feride, seni kendimden uzak tutmaya çalıştıkça burnumun dibinde bitiyorsun.
Sensin o ot.
Yardım etmeyecek misin? Ah, mektebe gittilerse konağa da gittiler o vakit.
Millet bizi birlikte kaçtık sanıyor.
Öyle oldu zaten. Sen beni kaçırdın, buraya kapattın. Hem artık devir değişti. Hanımlar beyleri kaçırıyorlar.
Hanımlar beyleri kaçırıyormuş.
Ah.
Al.
Ay, Vasfi'nin evine gittim.
Seni şikayet eden hekim. Memleketine kaçtı diyorlardı onun için mahkemede.
Ailesi de nerede olduğunu bilmiyor. Benim kaçırdığımı zannetmişler.
Ne? Kamran, bu işin içinde iş var.
Bence de öyle. Lakin yazdıklarını biraz karıştırdım. Babama uyguladığım tedavi birebir teferruatlıca yazmış.
Ne maksatla?
Aklınca üstüne yatacak. Avrupa'da benim buluşum diye boy gösterecek. Zaten biz hastanede de bu yüzden tartıştık onunla.
Fakat eniştemin tedavisinde bu adam sizinle değildi ki. Nereden edinmiş bu bilgileri?
Asıl mesele de bu ya. Yazdıklarını okudum. Ya, tıbba hakim birinin aktardığı belli. Tıp lisanını herkes aklında tutamaz.
O zaman hastanede çalışan biri.
Bizzat benimle bu işi yapan biri.
Selim?
Yok canım, niye Selim olsun ya? Selim neden yapsın ki? Neden Vasfiye'ye yardım etsin ki? Eğer kullanmak istese kendi adına kullanır. Selim olmaz.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Selim'le mazimizi, nasıl bir dostluğumuz olduğunu bilseydin böyle bir şey söylemezdin.
Peki. O zaman geriye iki kişi kalıyor.
Lazar Hoca ve Üftade. Onlar hiç olmaz.
Hayatında itimat edebileceğim bu kadar çok kişi olmasına sevindim. Ne yalan söyleyeyim.
Sen de dene. Dene, iyi geliyor. İnsanlara itimat et. Hayatlarına itimat et. Aşklarına itimat et. Kırılırım diye korkma. Kırıl. Lakin başka türlü yaşamak olmuyor Feride.
Peki. Kimle başlayayım itimat etmeye?
Selim'den başlayabilirsin mesela.
Peki. Anladık. Bundan sonra herkese itimat edeceğim. Peki ondan sonra?
Sonrası onların insafına kalıyor.
Kamran, ne yapacağız? Ya hep böyle saklanacak değiliz ya.
Avrupa'ya kaçalım mı?
Gidebilir miyiz ki?
Bakıyorum da benimle kaçmaya çoktan heveslisin.
Ne alakası var? Hiç de bile.
Gözlerindeki o pırıltıyı gördüm.
Ne pırıltısı be? Pırıltı mı kaldı? Gözümün ferini aldın resmen.
Feride, seni çok yordum değil mi? Çok üzdüm.
Yani itiraf edeyim, Neriman'la yüz göz olma kısmı biraz yordu. Tahammül edemiyorum aşığına. Ne yapayım? Kusuruma bakma.
Ne konuşmuştuk biz seninle? Neriman'la iyi geçinecektin.
Başka bir şey de yapmadım zaten. Hayır, ne buluyorsun o kadında anlamadım ki.
Anlayamazsın. Anlaman mümkün değil.
O kadar derin yani. Ne yaptı da aklını başından aldı acaba?
Niye güldün?
Söyleme.
Söyleyeceksin. Kamran niye güldün ne olur söyle. Söyle hadi ne olur.
Sevdiğimi söylemezsem, sevme derdi beni boğar demiş Yunus. Seni seviyorum. Ta develer tellal değil iken. Sanki bu dünyaya gelirken bu aşk için Allah'a söz vermişim gibi. Kalü beladan bele işte böyle seviyorum. Böyle yazmıştım saklı sevdam mektuplara.
Evet. Doğru ya. Dergide bir ara böyle banal şiirler yazıyordun sen. Ah, neyse ki sonrasında toplumcu oldun da kurtulduk işkenceden.
Böyle bana şiirlerle başladı Neriman'la serüvenimiz. Benim yazdıklarımı ucu yanmış bir mektupla bana geri gönderdi.
Çok romantikliymiş, imrenilesiymiş doğrusu.
Hı hı. Öyledir. Öyledir lakin her şeyden mühimi sevme cesaretine sahip olan bir hanımdır.
Bugün epey bir şey öğrendim. İtimat, cesaret. Yarın menüde ne var cicim? Ha?
Emanet.
Bol tereyağlı olsun. Bir annem olsaydı onu çok özlerdim bugün. Koşa koşa giderdim eve. Kapıyı çalardım. Anne bak, büyüdüm. Kamran'ın gözü değdi gözüme. Benim boyum uzuyor anne, o bana baktıkça.
Feride, eğer bana bir şey olursa
Dinlemiyorum.
rica ediyorum Feride.
Etme. Hep benden rica ediyorsun. Etme. Ya gene Neriman'a emanet edeceksin bana. Akşam emanet diyordun zaten bugünkü ders için.
Etme. Biliyorum. Nerimancığına sahip çıkarım. Ona gözüm gibi bakarım. Ama sana da bir şey olmayacak, tamam mı?
Seni çok sevdiğimi sakın unutma diyecektim.
Vedalaşıyor muyuz? Niçin vedalaşıyoruz?
Feride, seni Tekirdağ, Ayşe teyzemin yanına göndereceğim.
İstemiyorum.
Müjgan ablayı özlemedim mi? Feride, bir kere de bir şeyi ikiletmeden yap. Ben seni Tekirdağ'a göndereceğim diyorsam Tekirdağ'a göndereceğim. Selim götürecek seni.
Hayır. Yani sen de geleceksen olur. Tek başıma şuradan şuraya adımımı atmam.
Feride, benim ne olacağım belli değil.
Peki. O zaman benim de değil.
Aa yeter! Yeter! Sen başıma bela mısın? Git diyorum gitmiyorsun. Bıktım, istemiyorum seni. İstemiyorum. Niçin anlamıyorsun? Niçin ayak diriyorsun? Tahammül edemiyorum sana. Katlanamıyorum. İstemiyorum seni. Anladın mı? İstemiyorum seni.
Tamam, git getir Selim'i. Durma! Git getir Selim'i. Bir an evvel kurtulmuş oluruz birbirimizden. Hadi!
Konuşalım mı?
Konuşacak bir şey yok. Sen kendi kendine vermişsin zaten kararını.
Akşam gidiyorsunuz. Saat 5'te yol kenarında Selim seni alacak. Feride, bir şey söylemeyecek misin?